Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Puyi Park'ı gezdik.
Burada çok eğlendik. Siz yemek saatine gelirseniz burada onları besleyip ve
Sevebilir ve kucağınıza alabilirsiniz.
biz
Tamam. Tamam. Oy. Oy.
Ay ağzını açtı. Görünüyor.
Yok, hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Yok yok. Ama siz dikkat edin yine de kızlar.
Evet.
Tamam tamam. Oo. Oh, no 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 no. Tamam. Tamam.
Bu oyun istiyor.
Çok tatlısın ya. Çok tatlısın Allah.
Aa, tavuk kaçmış. Gel aşkım, tutacağım seni ben. Gel.
Yine kaçıyor.
Kaçma ama ya.
Ay tavuk kuşuna bak.
Merhaba. Kucağını açar mısın? Hı? Ay bak. Kaçta da yok. Bunlar ne, ben onları merak ettim. Beri.
Yazıyor mu?
Çok güzel. Me, me. Su içiyorlar me. Gelme, gelme, gelme.
Magic.
Gel buraya. Çok tatlılar. Bu ne acaba Beri? Bence alageyik. Sence?
Bence de.
Çünkü başta yazmıştı alageyik diye. Benmiş acaba bakalım.
Keklik.
Keklik. Değişik bir ismi var.
Bence o kendini gömüyor.
Bence de. Ya da kendine tuvaletini yapmak için yer.
Aa. Ay bak.
O benim.
Bu benim.
Bir de kafasına tuvaletini yapıyormuş.
Bu da benim.
<laughs>
Gel. Gel seveyim seni.
Sen ne güzelsin. Buna da, bu daha yavru olduğu için tasma takmamışlar. Gel. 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 Gel seveyim seni.
Ama beni sevmek istemiyor.
Gel.
İster ama korkuyor.
Gel.
Ben de ondan korkuyorum sıcak diye.
Yemek yemek istiyor. O yemek yemek. Aa, siyah da geliyor.
Ay.
Gel. Seveyim seni.
Çok tatlısın.
Ay. Ay popişine vursa mıydım acaba? Gel. Çok güzeller. Yanında bir şeyler bağırıyor.
Rengi çok güzel.
Onların da ismine bakalım.
Bunlar bağırıyor sanırım. Bu da bağırtlak kuşu.
Bence.
Ay.
Oy.
Yavru civcivin bir değişik modeli gibi.
Beril. Hani böyle öttürmeli sulu şeyler oluyor ya.
Ha, aynen onun gibi.
Onların sesi işte bunlar.
Evet. Bak.
Anne gel.
Ver ver.
Beni korkma işte.
Ver ver ver. Korkma.
<laughs> Kiminkini yiyeceğim? Ay. Ay.
Ay!
Çocuğum. Beni korkma korkma. Aferin ya. Çok tatlı ya.
Al. Aferin sana. Yedi. Sen de yesene. Ye. Hastası var herhalde onun. Gel gel.
Otun bitti. Ot isteyen. Ot verir misin Beril?
Bir dakika şu bir yesin. Al hop.
Beril.
Hop al. Al.
Beril ot verir misin?
Şuradan al.
Versene be.
Al.
Oo çok iyi. Ah dal yersin onu.
Mina. Heh. Tamam bu bitti. Al bakalım.
Benim gel. Çok tatlı. Beril. Yedi. Yedi.
Bu niye?
Beril hızlı gel.
Allah.
Sen istersen bunu al, ben öbürünü alayım.
Dokun dokun dokun, şey yapma.
Ay. Ay.
Gel.
Dokun.
Yaladı beni. <laughs>
Gel.
Ay dikkat et, dikkat et.
Oldu. Seni istiyor Mina.
Dur ben. Gel. Bak şu şekilde tutacaksın, tamam mı böyle?
Öbürünü alalım, sıkılmış. Ha tamam.
Ben de istiyorum.
Öbürünü de alalım. Öbürünü alalım mı?
Abi ben de istiyorum.
Bir dakika. İdil'cim sana şey yapabilir onun için.
Al işte, hemen çekin siz, yakalayın. Bak annene dön bakayım.
Gel. Anne ben.
Ot yedirecek misin?
Al al, bir şey olmaz. Mete aldı daha demin kucağına.
Yesin.
Şu yavru var ya, şunu aldı.
Beril yukarı kaldır. Düşecek çünkü.
Al. Teker teker veriyorum. Küçük ya o yüzden.
<laughs> Çok büyük.
Çok küçük o. Çok küçüktü.
İdil'cim aç.
Al.
Havuç çıkardı. Ya.
Tamam mı?
Arkadaşlar iguana ameliyattan geldiği için sevemiyoruz, çıkartamıyoruz.
Ha, burada çok güzel bir hafta sonu geçirdik. Sizin de gelmenizi öneriyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.